Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım sitenin ismi beş i u s d nokta com arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretli tanıtımlardır. Kesinlikle yatırımcı tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası sitenin kayıt olma ekranı arkadaşlar. Eğer daha önce siteye kayıt olduysanız login kısmına tıklayarak oraya telefon numaranızı, şifrenizi siteye giriş yapabilirsiniz. Hadi hep birlikte siteye kayıt olalım. Ben buraya telefon numaramı giriyorum. Buraya şifremi giriyorum arkadaşlar. Buraya şifremi tekrarını giriyorum. Buraya da para çekerken ki belirleyeceğim şifreyi giriyorum arkadaşlar. Buraya da aynısını giriyorum. Buraya da size vereceğim açıklama davet kodunu girersiniz arkadaşlar. Buraya Telegram adresimde kullandım. Numaramı gireceğim.
Arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi yirmi yedi binlerde oradan biraz
Buraya da do- doğrulama kodumu giriyorum arkadaşlar yandaki.
S M A yirmi iki yüz.
Ve register dediğimde tekrardan girmemi istedi oraya arkadaşlar. Onu tekrardan giriyorum.
Serkan görüşürüz, sağ olasın. Kendinize yatay giden piyasada
De gördüğünüz gibi siteye girişimiz başarılı arkadaşlar. Siteye giriş yaptığımızda total bakiyemizin bin dolar olduğunu görüyorsunuz. Benim davet kodumla siteye kayıt olduğunuzda site size bu bakiyeyi veriyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada dil seçenekleri mevcut. Birçok dil seçeneğinin olduğunu görüyorsunuz. Ben buradan Türkçeyi seçiyorum arkadaşlar. Burada bildirimler kısmı arkadaşlar. Burada farkına varma kısmı. Buradan da detayları inceleyebilirsiniz. Burada ulaşabileceğiniz Telegram kontak adresi var. Buradan kendileriyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar aşağıya doğru indiğimizde sitenin butonları mevcut. Depozito kısmı siteye para yatırmamızı sağlıyor. Hadi size sizinle birlikte siteye bir para transferine bulunun. Depozito kısmına geldim. Eğer yatırım yapmak istiyorsak promosyon hesabına aktar diyeceğiz arkadaşlar ve bu adrese para transferinde bulunacağız. Haberiniz olsun. Ama ben normal siteye para aktarmak istiyorum. O yüzden temel hesabı aktar diyeceğim. Buradan adresimi kopyalıyorum. İsterseniz Q R kodu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Gelsene uzun kanal istemiş.
Buradan T R X'i seçtim arkadaşlar. Adresimi kopyalıyorum. Ben cüzdanıma geliyorum.
Orada yapacağınız alımlar uzun vade alımlar olması lazım. Yani market çünkü uzun süre yatay da gidebilir. Gidebilir diye öyle bir beklenti var yani.
Buraya adresimi yapıştırdım. Next dedim. Ben yirmi T R X'lik bir para transferinde bulunacağım. Send dedim.
Duygu abi hoş geldin, selamlar.
Confirm dedim. Buraya şifremi giriyorum.
Ama borsalar vadeli için müdahale ediyor demiş.
Ve done dediğimde
Tabii tabii yani yok ya, vadeli olması da aynı şey olur arkadaşlar.
gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı arkadaşlar. Şimdi telefonuma bildirimin gelmesini bekliyorum. Onaylandı. Evet geldi arkadaşlar. Siteye geri döndüm.
Yaptığı için bu şekilde.
Şarj sağlandım arkadaşlar ve bakiyemin hesabıma gelmesini bekleyeceğim derken bakiye hesabıma geldi arkadaşlar.
Çok önemli.
Burada arkadaşlar para çekme kısmı var. Bunu en sona bırakacağım. Paylaş butonuna devam edelim. Arkadaşlar isterseniz burada Q R kodu kullanarak, isterseniz buradan bağlantı adresi kopyalayarak bu sondaki sizin davet kodunuz oluyor. Kendi davet kodunuzla arkadaşlarınız siteye kayıt ederseniz, üye ederseniz site size para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir olay, haberiniz olsun. Burada takım kısmında burada levelleri görüyorsunuz arkadaşlar. Birinci kısım sizin davet ettiğiniz arkadaşınıza oluşan kısım arkadaşlar. İkinci kısım davet ettiğiniz arkadaşlarına davet ettiği arkadaşlarına oluşan kısım. Üçüncü kısımda davet ettiğiniz arkadaşlarına davet ettiği arkadaşlarına davet ettiği arkadaşlarına oluşan kısım arkadaşlar. Bu üçünden de komisyon alıyorsunuz. Burada tarih ve miktarları da görebilirsiniz. Burada hesabınızdan çıkış yapmak için oturumu kapat kısmına tıklayabilirsiniz. Burada temel ve destekleme hesabımızdaki bakiyeleri görüyorsunuz. Burada Tron'lar olmakça katılın diyor. Size detayları ticaret kısmında göstereceğim. Burada platformun veri ekranında birikmiş kar ve üyelik numaramızı görüyoruz. Burada hakkımıza kısa elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz demişler arkadaşlar. Burası sitenin K S ortaklarını görüyorsunuz. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, CoinMint, Nitfame ve Binance olmak üzere altı firma ile işbirliği içindeler arkadaşlar. Ticaret kısmına gelecek olursak burada
Arkadaşlar, piyasanın düşmesinin marjinle bir alakası yok.
bulut madenciliği ve devir teknolojisi kullanarak arkadaşlar işlem yapılıyor ve T R X ve U S D T bazında üçünü ikisinin de ticaret karı yüzde üç arkadaşlar, haberiniz olsun. Buradan da ticaret kazancınızın hepsini görüntüleyebilirsiniz.
Hani marjin olmasa da yine aynı şekilde
Buradan yatırım kısmına gelelim. Burada ürün sitesini görüyorsunuz. Bir günlük bir süreç, günlük faiz oranı yüzde beş olduğunu ve para birimi dolar olduğunu söylüyor ve bunu bir kere satın alabileceğinizden bahsediyor. üç günlük bir süreç, günlük faiz oranı yüzde bir nokta sekiz olduğunu, para birimi dolar olduğunu ve bunu iki kere bunu iki kere satın alabileceğinizden bahsediyor arkadaşlar. Burada T R X, U S D T ile ilgili yatırım ürünleri mevcut görebiliyorsunuz.
kırmızı yerde bulmuş olduk.
Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir, haberiniz olsun. Mesela buna tıklayalım.
Bayağı bir
En düşük iki dolar, en fazla on dolar yatırabileceğinizden bahsediyor. Bir gün süreceğinin günlük faiz oranı yüzde beş olduğunu, para biriminin dolar olduğunu ve bunu bir kere satın alabileceğinizden bahsediyor. Buraya arkadaşlar miktar girdiğiniz için hesaplıyor. Buraya siteye giriş yaptığınız güvenlik kodunuzu girip yatırıma katılmak dediğinizde işleminiz gerçekleşiyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
çok çok dip seviyeleri bekliyorum.
Buraya yatırım yapmak için de dediğim gibi bu adrese para transferini bulmanız lazım, haberiniz olsun. Burada yatırım yaptığınız ürün listesini görüntü-, görüntüleyebilirsiniz.
Bu bin tane ürünün iki yüz tanesi, sekiz yüz tanesi satıcıda. Markette sekiz yüz
Şimdi arkadaşlar burası benim kısmım. Burada toplam bakiyemizi, siteye para yatırımı çekme butonlarını, depozito miktarımızdaki bakiyeleri ve uygulamanın hizmetlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size nasıl para çekilir sonunu göstermek istiyorum. Para çekme kısmına geldim. Benim param temel hesaplı olursa temel hesap seçtim. Buradan T R X seçtim arkadaşlar. Günlük para çekme limitimi burada görüyorsunuz. sıfır nokta bir arkadaş, sıfır bir arkadaşlar. Fazlasını çekemiyorum, haberiniz olsun. Burada para çekmek için adresimi bağlamam gerekiyor. Bunu kopyaladım. Bunu buraya yapıştırdım. Adresi ekle dedim. Başarıyla eklendi. Buraya da siteye giriş yaptım. Para çekerken gibi dedim şifremi giriyorum. Ve sunmak dediğimde gördüğünüz gibi para çekme işlemi başarılı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.